Arkadaşlar 12 Ocak 2022 Kuşadası. Ferhan abi çekeyim, vereceğim sana. Gördüğünüz gibi dere ağzında bayağı çamurlu su akıyor. Şu an ustamız Ferhan abi iki tane güzel levrek aldı. Onların videosunu çekeceğiz, resimlerini çekeceğiz. Evet Ferhan abi, kayıttasın. Action. Birinci levreğimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 kilo 250 gram var. Ve geliyor günün sürprizi.
Evet.
Günün maşallah. Ey maşallah ya, dev dev Ferhan abi. Evet arkadaşlar, günün devini görüyorsunuz. Yaklaşık Ferhan abi o 4 kilo var.
800, 3860 bin öyle bir şey.
Tarttınız mı?
Ha, da.
Ha 3 8 şu 1 200 mü?
Bunu tartmadı ama bu da 1-200 civarında falan bir şey.
1 200 vardır. Evet. Video çekiyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum, 11 Ocak 2022 Kuşadası.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim abi.